Merhaba arkadaşlar. Kız Gazeteci kanalına hoş geldiniz. Keyifli ziyaretler dilerim. Son dönemin en çok konuşulan oyuncularından biri haline gelen Yağmur Yüksel, kariyerinde hızla yükselişini sürdürüyor. Yeni dizisi Angry Lands ile ekrana dönmeye hazırlanan güzel oyuncu, sete giderken basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Kısa sohbette Yüksel'in özellikle dizideki partnerlerine yönelik yorumları dikkat çekti. Daha önce Barış Baktaş'la başrolü paylaştığı Kan Çiçekleri adlı dizide başrolü paylaşan Yağmur Yüksel, şimdi de Öfkeli Topraklar dizisinde Taha Baran Özbek'le kamera karşısına geçiyor. Ki başarılı oyuncuyu kıyaslayan Yüksel, yeni takım arkadaşıyla ilgili çarpıcı ifadeler kullandı. Güzel oyuncu, Taha Baran Özbek. Setteki en komik isim. Çok komik bir adam ve enerjisi tüm ekibe yansıyor. Çekimler sırasında hepimizi güldürüyor. Barış Baktaş da çok profesyonel ve iş odaklı bir oyuncuydu ve kendisiyle iyi bir ilişkimiz vardı. Ama Taha Baran'ın enerjisi bambaşka. Çekimler çok keyifli geçiyor, ifadeleriyle yeni partnerini övdü. Yağmur Yüksel'in bu sözleri hayranları tarafından büyük ilgiyle karşılandı. Özellikle Blood Flowers dizisiyle büyük bir hayran kitlesi edinen oyuncunun yeni dizisinde de aynı başarıyı yakalayıp yakalayamayacağı merak konusu. Yüksel ve Özbek'in ekran uyumu sosyal medyada konuşulmaya başlandı. Angry Lands dizisinin çekimleri tüm hızıyla devam ederken, Yağmur Yüksel'in bu açıklamaları diziye olan ilgiyi daha da artırdı. Yakında ekrana gelecek dizide Yüksel ve Özbek'in performansları şimdiden merakla bekleniyor. Yeni dizisi Öfkeli Topraklar ile izleyici karşısına çıkmaya hazırlanan Yağmur Yüksel, dizi partnerleri hakkında yaptığı samimi açıklamalarla gündemde. Güzel oyuncu, basınla yaptığı kısa sohbette, geçmişte Kanlı Çiçekler dizisinde rol aldığı Barış Baktaş ile Öfkeli Topraklar dizisindeki yeni partneri Taha Baran Özbek'i karşılaştıran dikkat çeken ifadeler kullandı. Daha önce Barış Baktaş ile uyumlu bir şekilde çalıştıklarını belirten Yüksel, "Barış çok disiplinli ve işine odaklanmış, sete tamamen konsantre olmuş bir oyuncuydu. Sahneleri olabildiğince iyi yapmak için birlikte çalışıyorduk. Çekimler sırasında çok profesyonel bir atmosfer vardı," dedi ve eski sevgilisine karşı saygılı ifadeler kullandı. Ancak Taha Baran Özbek ile setteki atmosferin çok farklı olduğunu belirten oyuncu, yeni partnerinin enerjisini övdü. Taha Baran kesinlikle setteki en komik isim.
Onun olduğu yerde gülmek kaçınılmaz. Komik bir adam ve çekimler sırasında beni ve ekibi çok güldürüyor. Pozitif enerjisi gerçekten atmosferi değiştiriyor, dedi. Yağmur Yüksel'in bu benzetmesi kısa sürede sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Birçok hayran, Barış Baktaş ve Yüksel'in Kan Çiçekleri dizisinde yakaladığı uyumun unutulmaz olduğunu savunurken, bazıları ise Taha Baran Özbek'in yeni diziyle nasıl bir kimya yakalayacağını merakla beklediklerini dile getirdi. Angry Lands dizisinin çekimleri hızla devam ederken, Yağmur Yüksel ile Taha Baran Özbek'i